Ah! Ah!
Ayakta kalan son oyuncu. Ya düştü.
Ya kalk bak ağlama da.
Abi çok zevkliymiş ya. Hadi devam.
Duruyorum.
Ben çıkmıyorum hocam.
Tamam. En fazla vurur beni. Yapacak bir şey yok.
Bir şey anlat hocam. Hocam yanımdan geliyor şu an.
Gözlere dikkat. Boşuna yorulmasaydın keşke.
Hocam bakın ısınmayın dedim, ısınmadan geldim hocam yani. Bunun bir farkı olabilir.
Asıl ben ısınma Asıl ben ısınmadan geldim. Oyun güncelleme yaptı, iki saatte açıldı filan.
Hocam biz de ısınmadık ki hocam.
Evet hocam. Dursun oyun oynuyordu hocam. Nasıl ısınmadı ben onu anlamadım.
Ya hocam elim çok şey olabilir hocam.
Bu duman çıkmasını bekliyor herhalde ısınma derken. Neyi kastediyor anlamadım.
Aa, ateş falan çıkacak hocam anca. Öyle.
Çıkma çıkma. Açılsın. Nasıl olsa biz savunucuyuz. Her türlü kazanırız.
Evet. İnternet geliyor hocam.
Hop. Sen nereye?
Hocam sizden tek bir isteğim var. Lütfen ince bir pusula oynayabilirsek sevineceğim.
Ben güçten düşmem.
Yani erkek gibi
Çağıranın
Nasıl nasıl
dövüşelim.
yardımına her
oynarsak
Erkek
daim koşarım.
sevineceksin?
Dursun.
erkek gibi dövüşelim hocam.
<laughs>
Erkek gibi bir ve bir karşıma çıkın.
Oğlum sen midde oynayalım dedin.
Abi e, ben söylemedim de yani hocam.
Midde oynuyoruz. Daha ne?
Siz pusuyorsunuz ama ince ya. Ben dedim yani karşıma çıkar savaşırız azıcık.
Hocam Dursun biraz ağlıyor ya. Ben fark ettim onu.
Karşına çıkınca da bomba atıyorsun. Bizde bomba yok.
Arkandayım.
Alsaydınız.
O zaman sen de arkana adamı geçirttirme.
Ya hocam ben sıkmıyorum ki buna.
Ortada düşman görüldü.
Hocam kapattım ulan.
Dikkat dikkat!
Gözlere dikkat. Oh, mola.
Hocam hakikaten oynuyormuşsunuz ama size yani hocam bir şey diyemem.
Evet hocam.
Ben size iyi oynadığınızı bilmiyordum.
Yeniden savaşa. Ben yorulmadım.
Allah var. Hadi artist yaptık da hocam pardon yani.
Ya siz?
Bunun videosunu yayınlayayım mı YouTube'da?
Ya hocam ne korkacağım, benim korkum yok ki hocam, ben teke tek gelseniz yani ikiye bir.
<laughs> Ya ben, ben dedim
Yayınlayın hocam. <laughs>
Hadi.
bak bu iki, yenilirse ikiye bir diye artistlik yapar.
Hocam ben vurmuyorum ki, hep siz vurdunuz. Altı kere öldürmüşsünüz.
Hocam bu arada yalan bu arada da.
Yakar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Az önce bana diyordu yüz yirmi yedin ölsene.
Gördünüz mü?
Duvar kuruldu.
Ya abi yüz kırk sekiz yıl nasıl ölmüyorsun ya?
Çünkü yüz elli yemesi lazım.
Acayip bir şey diyeceğim. Biz hep aynı şeyi mi yapıyoruz? Bir tek bana mı öyle geliyor?
<laughs>
Okey.
İki canı kaldı adamın.
Bilmiyor ki hocam oyunu ya.
Biz tabancayla mı oynasak ne yapsak? <laughs>
Vallahi anca öyle hocam.
Birlikte.
Yakar.
Bariyer kuruldu. Ortada düşman görüldü.
Başka bir taktik yapıyor.
Gözlere dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Görevin daha bitmedi.
Aa, sen de mi yapabiliyorsun?
Yeterince iyi değillerdi.
Hocam bunun rövanşı olur değil mi yani? Bunu... Ben sizin şu an denemek için oynuyorum da.
Ya, tabii canım tabii. Ben, ben de zaten şey sol elimle oynuyorum. Sağ elimle oynasam. <laughs>
Hadi biraz hareket.
Ortada düşman. Duvar kuruldu.
Bastır bastır.
Boşuna yorulmasaydın keşke.
Oo!
Çok iyisiniz hocam.
Hocam hakikaten iyi vurdunuz bu arada, Allah var.
Taraf
Işık saç.
Yani cross oraya cross koymadınız daha çok sevinirdim.
değiştiriliyor.
Spike'ı da kuralım biz. Şaşırsın.
Sen midden arada ateş eder gibi falan oyala onu.
Tamam hocam. Ben bu B mid'den sıkacağım hocam.
Tamamdır. Yalnız bak bu hile mile bir şeyler yapıyor bu. Üçkağıtçı.
Evet hocam, tam hileci ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hocam öldük ya.
Nerede la bu?
Bilmiyorum hocam, Spike'ı gider bence. Çözemeyecek hocam, yanlış yere gitti. Çok iyisiniz hocam.
Ölmüyoruz bari söyle ben de kullanacağım.
Son sayı.
Zaferi bizden ayıran bu son savaş.
Sen de mi oyuna para yatırdın Alparslan?
Yok hocam, ben yatırmadım.
Nereden geldi bunlar?
Hocam görev kasarak da yapılıyor bunlar.
Görev derken ne görev oluyor?
Bazı programlarda hocam öyle görevlerden de kasılıyor. Oynayarak.
Sakin ol canım.
Çok
Saldıranlar
Abi ya savaş
iyi hocam.
kazandı.
savaş.
Hiç on üç bir kazandık hocam.
Adım adım
Bu nasıl bir şey ya?
Hocam bu arada hakikaten iyiydiniz, Allah var. Diyemeyeceğim.
Beraber oynayalım beraber.
Tamam hocam bir el daha bir karşı hocam teke tek vs atmamızı istiyorum ben.
Ya bırak bu işleri. <laughs> Beraber aynı takımda oynayalım.
Hocam teke tek ağlamayalım. Bir teke tek atabilir miyiz?
Yok hocam, beraber oynarız ya şimdi.